Evet. İki Lakırtı Bir Tunahan'a hoş geldiniz. Bugün bir tık delirdim. <laughs> 3 bölüm yapıyorum. İlk güne başladığım gibi retrospektifin yeni bölümünü yaptım. Sonrasında Türk sinemasını konuşmaya çalıştık. Şimdi de İki Lakırtı Bir Tunahan'dayım. Bu seriyi biraz boşluyor gibiyim. Retrospektife bu aralar çok şey verdim. <laughs> Önem verdim. Çünkü onu bir günlük seriye çevirdim. Zaten haftaya... Dur bakayım. Bir dakika. Takvime bakacağım bir saniye. He. Haftaya değil, ondan sonraki hafta okulum başlıyor. Evet, ben bir üniversite öğrencisiyim sevgili dinleyenler. Sesim az çıkıyor gibi görünüyor olabilir. Umarım öyle değildir. Audacity'den kaydediyorum bölümlerinizi. 29'unda başlıyor. 29'una kadar retrospektifi günlük yapmak istiyorum. Sonrasında haftanın bir gününe dönecek büyük ihtimalle. Sadece bir gün gelecek retrospektif. O zamana kadar böyle gitsin. Sevmeyen <laughs> sevmeyen, seven sevmeyen herkese duyurulur. Evet, milli takımlarımız iyi mücadele etseler de futbol hariç nanayı yemiş durumdayız. Ya geçen ben bundan sonra galiba milli takımın hokey maçlarını falan seyredeceğim. Çünkü benden dolayı bir şey var galiba. Şanssızlık var. Geçen oturdum İspanya ile oynuyoruz futbolda. Biliyorsunuz vahim durumu. Konya'da 6-0 yenildi milli takımımız. Sonrasında dedim Filenin Sultanlarını destekleyeyim. Filenin Sultanları kaybetti. Avrupa ikincisi olduk ki bu da aslında çok büyük başarı. Bunu tarihimizde ilk defa başardık sanırsam. O yüzden tebrik etmek lazım tabii ki. Sonrasında sıra 12 dev adama geldi. Almanya ile çok güzel oynadık. Hani 2-3 sayı önde götürüyorduk sürekli. Fakat son anlarda kırılma yaşandı. Ki burada aslında yayıncı kuruluş olan TRT'ye de bir şey söylemek lazım. Ya Sayın TRT, nefes alınan her şeyde reklama girmeyi bırakın ya. Hani şöyleydi durum. Evet sevgili seyirciler, Ergin Ataman şu anda nefes aldı. Dırırırırırırım. Her şeyde reklama girdi ya. 40 saniye, 10 saniye, 1 dakika falan diye. Neyse. Hadi bir iki tane de haber bakalım. Ha, <laughs> direkt daldım konuya ya. Umarım iyisinizdir sevgili dinleyenlerim. Ben gayet iyiyim. Dinlenme dönemimin içinden geçiyorum şu an. Dinlenmeye öyle bir devam ediyorum ki kanepe artık gitmemi istiyor. Ben kanepeyi bırakamıyorum. Ama en nihayetinde ayrılma vaktimiz gelecek kendisiyle. Yakın zamanda olmasa da Marvel'ın yeni bir Wolverine oyunu çıkıyormuş.
Valla Insomniac yapıyordu galiba bunu. Evet, Insomniac yapıyor. Ki bu Insomniac firması da Spider-Man gibi oyunları geliştirir. Ya ne diyeceğim, boş verin ya. Ne? Her seride, her bölümde anlamadığınız kelimeler falan söylüyorum. <laughs> O yüzden iyice yabancı podcast'te sayılacağız. Bugün 3 bölüm yapmak güzel oldu. Ne zamandır aklımda vardı böyle bir patlama yapmak. Evet. Biraz da sizden konuşalım. Umarım iyisinizdir. Hani hayatta her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Yani bilmiyorum. Çok sohbet <laughs> edemiyoruz bu ara sizlerle. Kiminizin belki sıkıntıları var. Kiminiz belki aşk acısı çekiyor. Kiminiz belki <laughs> doğaçlama yapmak. Podcastlerde tek kişi olmak çok zor, biliyor musunuz? Hani tek başına konuşmak. Ne konuşacağını bilmemek. Ben burada uzman değilim. O yüzden sizlere hani ne konuşabilirim? Ne diyebilirim mesela? Arkadaşlar, aşk acısını kafanıza çok dert ediyorsunuz. Böyle böyle der ki aşk bir sudur. İçmezsen de olur falan <laughs> diye. Instagram'da böyle insanlar var ama gerçekten. Böyle hiçbir şey değil adam, tamam mı? Kadın ya da. Hiçbir şey değil. Evet, sadece eline telefonunu alıyor ve size öğütler veriyor. Hani siz içinizden sen kimsin dal yarak diyesiniz geliyor. Çok affedersiniz. Ama böyle. Çünkü Türkiye'de en kolay olunabilecek şey her bokolog. İster istemez siz de oluyorsunuz. Ben de oluyorum. Bazen bir konuda, bilmediğim bir konuda konuşası geliyor insanın. Bu aralar size <laughs> bilgi vermiyorum. Hani retrospektifi saymazsanız. Çünkü retrospektif konusunda niye bu kadar inatçıyım? Çünkü ben profesyonel güreşi çok seviyorum. Evet, Türkiye'de çok saygı duyulan bir sektör değil profesyonel güreş. Fakat ben bunun sıkı takipçisiyim. Yaklaşık 10 yıldır takip ediyorum bu şov eğlencesini. O yüzden bununla ilgili içerik yapmak hoşuma gidiyor. Onun dışında kanal mı? <laughs> YouTube kanalı değilim ben. Podcast sayfasıyım. Podcast'imiz iyi gidiyor. Hani yaklaşık 25 bölüme dayandık şu anda. Bunu ilerletmek için bölümler yapmaya devam edeceğim. Hiç bilmiyorum. Hiçbir planlamam yok. Bakın bugün Türk sineması mesela benim normalde yazmak istediğim bir konuydu. Evet, arada sırada kendim dergi yazıları yazıyorum. Şu an bir yere göndermiyorum ama hayırlısı.
O yüzden 6 dakika olmuş ya. <laughs> Umarım bu iki lakırtı bir Tunahan birazcık daha dolu oldu ama sanki ya. Neyse. Ne diyordum ben ya? Ha, dediğim gibi retrospektifi zaten bir yerden sonra haftada bir göreceksiniz. O yüzden şimdilik bir günlük seri olması benim için iyi. Onun dışında devam etmeyi düşündüğüm, düşünmediğim serilerim var. Mesela bu şarkının bir öyküsü varı çok sık yapmayı düşünmüyorum. Çünkü şarkıcının ağzından duymadıktan sonra, yapımcının, söz yazarının arkasında, yani ondan duymadıktan sonra çok doğru mu değil mi bilemiyorum. Mesela hani bir spoiler vereyim. O şarkıyı yaptım mı hatırlamıyorum, bir dakika. Queen'in Show Must Go On şarkısının şeyini yapmıştım. Ha mesela yani yaparsam belki Billie Jean'i yapacağım. Ki düşünüyorum onu da. Evet. İki lakırtı bir Tunahan'dan bugünlük bu kadar. Fazla çenem açılmasın. <laughs> Hızlıca hap gibi dinleyin geçin. Dinleyen dinlemeyen herkese çok teşekkür ederim. Şu an 182 adet dinlenmemiz var. Artar mı artmaz mı bilmiyorum. Ben burayı hobi için yapıyorum zaten. Ya benden şimdi haber spikerliği, <laughs> profesyonelliği beklemeyin. Doğaçlamayla bu kadar oluyor. Senaryo yazınca da ben samimi hissetmiyorum. Dil hatalarım bence gayet azdı. Bazen konu kopuşlarım olmuş olabilir. Evet, 8 dakikayı dolduralım bari. Kendinize dikkat edin. Dinlemeyen dinlemeyen, evet. Dinleyen dinlemeyen herkese çok teşekkür ederim. Bu kadar. <laughs> Ya kapatayım ben artık, yeter. İnsanın kendi kendine gülmesi kadar çok güzel bir şey yok, biliyor musun? Çok güzel bir şey yok. Mesela yanlış bir şey söylediğinde buna gülebilirsin. Kendi kendinize gülmekten korkmayın efendim. İyi günler.